Selam millet, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere X MAX, XMAS, XMAS, XMAX her neyse token etkinliğinden bahsedeceğim. Yani size sunacağım. Hem benim için video hem de forma girmeyip bilemeyen arkadaşlar belki vardır diye düşünüyorum. Ya da oyuna girmeden, haberdar olmadan bu videoyu izleyip haberdar olanlar olur diye de çekiyorum. Velhasıl şimdi e, Rina Roleplay yönetim ekibi e, hazır yılbaşı da yaklaşırken şöyle bir etkinlik düzenlemeye karar verdi. iki bin beş yüz T L değerinde gerçekten büyük bir meblağ. Şahsen ben inceledim. Gerçekten güzel bir etkinlik. Hani internetim de şu an biraz kötü. O yüzden geç açılabilir. Hatta şöyle modemi ekran üstünden kaldırayım. Arka tarafa, monitörün arkasına koyayım. Halen üç çizgi. Superbox kullanıyorum. Ha, açılınca gerek. Ha, açıldı la. Evet. Şimdi ee, burada her şeyden önce herkesin gözüne önce ödüller çarpar. Şöyle yazmış Hera Doğukan abimiz. Birinci kazanana bin T L değerinde herhangi bir alışveriş sitesinden ürün, ikinciye beş yüz T L değerinde, üçüncüye üç yüz elli T L değerinde, dördüncüye ise yüz elli T L değerinde istediği bir alışveriş sitesinden ürün hediye edilecek. Artık bu da sizin e, şeyinize bağlı. Artık bundan kaçıncı olursanız. Burada da şöyle görüldüğü gibi e, şeyler var. Sıralama burada mevcut. E, beş, altı ve yedinciye bir aylık Gold V I P, sekiz, dokuz, ona bir aylık Silver V I P, on bir, on iki, on üçe ise Steam üzerinden otuz T L'ye kadar istediği bir oyun, on dört ve on beşinciye ise bir aylık Bronze V I P hediye edilecekmiş. Rol yaparak kazanma şansını yakala. Güzel bir etkinlik. Şimdi kazanamazsam tokenlerim ne işe yarayacak? Bak bu az önce yoktu. Ee, şimdi girdim. Bu eklenti gelmiş buraya. Ee, Doğukan eklemiş. Şurayı bir okuyalım. İlk on beş kazanan listesine giremezseniz bile token kazanarak çekilişe katılmaya hak kazanmış. Yılbaşı gecesi yapacağımız çekilişten I C para kazanma şansını arttırmış olursunuz. Yani bir token bir kazanma şansı daha demektir. Güzel. Çok iyi. Çok iyi düşünülmüş. Nasıl token kazanırım? Nasıl token kazanırsınız? Token kazanabilmek için oyun içerisinde maaş aldığınızda üç dakika içerisinde oyunun chat, chatinde size verilen kodu token kazan kod şeklinde girmelisiniz. Akşam sekiz ve sabah sekiz arasında iki token, diğer saatlerde bir token kazanacaksınız diye bir e, yazı var burada. Ne zaman sona erecek? Etkinlik Aralık ayının başın, başından sonuna kadar token kazanmaya açıktır. Yani bir ay boyunca token toplamanız mümkün olacak. Token toplamanız. Token kabulü ve kazananların açıklaması otuz bir on iki iki bin yirmi saat yirmi iki sıfır sıfırda sona erecek. Bilmeniz gerekenler: kod geldiğinde üç dakika içerisinde Ney? Okuyamadım lan. Kod geldiğinde üç dakika içerisinde giremezseniz hakkınız yanar. Kod geldiğinde oyundan düştüğünüzde hakkınız yanar. XMAS token ile token sayınızı görebilirsiniz. Etkinliği ben çok beğendim şahsen. Ee, ilk on beşe girebilmek için uğraşacağım, oyunda kalacağım. Ee, tokenleri yakalamaya çalışacağım. Ee, öyle yani. Kazanamasak da tokenimiz birikmiş olacak ve yılbaşı günü para kazanacağız. I C para. Evet, e, bu e, böyle bir video çekmek istedim aslında. Bugün bir oyun videosu çekmeyeceğim. Belki çekerim, böyle editteyken ekstra yanına eklerim. Hani boş bir video olmasın diye. Oyunsuz bir video olmasın diye. Allah'a emanet. Eğer videonun devamını izlerseniz izlemiş olursunuz zaten. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Evet, videonun devamı geldi. Arkadaşlar şimdi ben Payday'i bir dakika önce aldım. Şöyle göstereyim size. Ben buradan gelen Payday'de yanında ekstra bir token vereceğini düşünüyordum. Ancak ekstra bir token vermedi bana. Bunun sebebini de helper arkadaşlarıma sorduğum zaman üç maaş alınca geliyor, üç tane maaş almalısınız. Bu tamamen orada okudum mu okumadım mı tam hatırlamıyorum ama anlayarak okumadığım çok net ve bariz bir şekilde belli ediyor buradan kendini. <laughs> üç tane maaş alınca bize bir token kodu verecek. Ancak ben şunu anlamadım. Ee, o token sıralamasındakiler nasıl aldı yani? Ora biraz karışık işte. Onlar demek ki üç, üç tane payday almış. Her neyse sağlık olsun diyelim. Hani şöyle de bir bilgilendirmek istedim. Yani üç payday almadan token kodu alamazsınız. Şöyle göstereyim. Token kazan. Token kazan komutunu yazıyorsunuz. Yanına da size Payday'de verilen kodu giriyorsunuz. Bu sayede X X max X mas mıydı? X mas token, aynen. Şurada bir adet token alıyorsunuz. Dediğim gibi yine çok iyi bir sistem. Neyse, tekrardan sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.